Son yıllarda çatışma, kan ve zulmün eksik olmadığı İslam coğrafyasından bu hafta güzel bir haber geldi. Suudi Arabistan'da işçi olarak çalışan altı yüz Çinli Müslüman oldu. Haberimizi izleyelim, ardından konuyu değerlendireceğiz.
Suudi Arabistan'da Mekke metrosu inşaatında çalışan altı yüz Çinli işçinin Müslüman olduğu bildirildi. Aylardır bu projede çalışan işçiler bir yandan da ülkedeki Müslüman alimlerden İslam'la ilgili eğitimler alıyorlardı. Suudi Arabistan'daki Tanim Dava Ofisi'ndeki alimler tarafından eğitilen Çinli işçi ve mühendisler İslam'ı öğrendikten sonra Müslüman olmaya karar verdiler. Suudi Arabistan'da yayın yapan Sabık gazetesinde yer alan habere göre alimler Çinli işçi ve mühendisler için özel bir eğitim programı belirledi. Bu program çerçevesinde on iki saatlik yoğun bir eğitim planı uygulandı. Önceden Müslüman olmuş Çinli işçiler de bu programa destek amaçlı olarak katıldı. Eğitim sürecinde Çince olarak hazırlanmış İslami kitapçıklar kullanıldı. Eğitim, ziyaret ve kitapçıklarla başlatılan program sonucunda altı yüz Çinli işçi ve mühendis Müslüman oldu.
Evet, Suudi Arabistan'da İslam'ı uygulama konusunda her ne kadar eksiklikler olsa da, örneğin kadınlara yönelik ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapılması gibi altı yüz Çinlinin tebliğ sonucunda Müslüman olması mutluluk verici. Hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda ölen Suudi Arabistan Kralı Abdullah bin Abdülaziz'in sade cenaze töreninden etkilendiğini belirten beş yüz Çinli işçi daha Müslüman olmuştu. Dinimiz sözle tebliğ edildiği gibi yaşanarak da çok etkili şekilde tanıtılabilir. İslam'a göre insanın dünyada sahip olduğu makam, mevki, güç ve maddi imkanların Allah katında bir değeri yoktur. Kur'an'ı gerçek anlamıyla yaşayan bir Müslüman, bunların ölümle birlikte dünyada terk edilen dünyevi değerler olduğunu bilir. Kur'an tam manasıyla yaşandığında etkisi güçlü olur ve insanlar İslam'a yönelir. Temennimiz, Kur'an'ın tüm bağnaz akımlardan, hurafelerden arınıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki haliyle yaşanması. İşte o zaman insanlar arzuladıkları ideal yaşam modelinin İslam'da olduğunu görüp kitleler halinde İslam'a yönelirler.